Bakalım mı? Öncelikle şunu hatırlatalım. Bölgeden dün geceden bu yana şiddetli bir fırtına ve denizde dev dalgalar var. Biraz önce de Gül de gösterdi zaten, onu da izledik, arkasındaki o dalgaları ve havanın ne kadar soğuk olduğunu. Şimdi şöyle bir bakalım peki neler yaşanmış? Ee, gemide altmış dokuz metrelik bir gemiden bahsediyoruz efendim. Ee, bu gemi dün akşam saat yirmi sularında Marmara Adası'ndan Gemlik'e doğru yük götürmek, kuru yük götürmek üzere yola çıkmıştı. Ama tam da bu sabah saatler altı otuz ikiyi gösterdiğinde acil durum sinyali verdi. Şimdi bu sinyali niye verdi henüz bilmiyoruz. Yani detaylar tabii ki araştırılacak. Ee, so- sonradan yetkililerden, resmi ağızlardan net açıklamalar gelecek. O sinyal verildi. Peki sonrasında ne oldu? Yaklaşık aradan bir, bir buçuk saate yakın bir zaman geçti ve artık saatler yedi on ikiyi gösterdiğinde gemiyle sinyal tamamen, gemiyle ilgili sinyaller tamamen kesildi ve o saatten sonra da geminin battığı düşünülüyor. Bu arada şunu belirtelim. İşte tam da bu bölgede biliyorsunuz son zamanlarda şiddetli e, yağışlar var. Özellikle Antalya'dan getirmiştik ekranlarınıza. Havalar oldukça soğudu. E, burada da yine dev dalgalar var. Acaba yola çıkarken de böyle miydi? Yolda mı yakalandılar bu dev dalgalara? E, gemiyle ilgili bir sorun mu vardı? Yoksa hava muhalefetine mi uğradı? Ne oldu? Hepsini merak ediyoruz ama e, işte bu yaklaşık bir saatlik arada neler yaşandı acaba? O acil durum sinyali verildi. Sonrasında saatler yedi on ikiyi gösterdiğinde artık kimseden haber alamıyoruz. Ve altı kişi, altı mürettebattan bahsediyoruz. Bunlar açıklamalara göre, resmi ağızdan yapılan açıklamalara göre Türk olduğu söyleniyor. Şu ana kadar henüz konuyla ilgili bir bilgi elimize, net bir bilgi, yani mürettebatla ilgili net bir bilgi elimize ulaşmadı ama bölgede bir yandan da çalışma, arama, tarama faaliyetleri devam ediyor. Şunu da belirtelim, biraz önce Gül de söyledi. Hava oldukça soğuk ve fırtına var. Bu nedenle de helikopter çalışmalara katılamıyor. Ee, bir yandan da ama dediğimiz gibi durdurak bilmeden ekiplerin olay yerindeki e, incelemeleri de devam ediyor. Şimdi biraz önce sordum ya, merak edilen bazı şeyler var. Sinyal verildi ama sonrasında neler yaşandı? E, ve o saatler yedi on ikiyi gösterdiğinde artık gemide ne gibi gelişmeler yaşanıyor ve sinyal kesiliyor? Bunların hepsini merak ediyoruz. Soracağız konuğumuza efendim. E, konuğumuz Deniz Emniyet Derneği Başkanı Kaptan Cahit İstikbal. Ee, Sayın Cahit Bey, hoş geldiniz.
Oya Hanım hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ediyoruz. Şimdi kafamızda bazı soru işaretleri var. E, biz de size yöneltelim istiyoruz. Birincisi, bu olayın sebebi olarak siz ne görüyorsunuz? Merak ediyorum. Yani hava durumu olabilir mi? Tam tabii ki bilemiyoruz. Konuyla ilgili açıklamalar yok ama e, net bir açıklama yok. Sizin öngördüğünüz ne olabilir? E, ne düşünüyorsunuz?
Öncelikle tabii e, yıpranma hakkı olmayan e, denizcilerimiz yine e, teknik uygunluğu muhtemelen olmayan bir gemide hayatlarını kaybettiler. Muhtemelen e, kurtulma şanslarını zayıf olarak, Allah'tan umut kesilmez ama zayıf olarak görüyoruz. E, maalesef e, çok üzgünüz bu olaydan dolayı. E, denizcilerimiz maalesef yine yakın mesafede bir e, denizde e, hayatlarını kaybettiklerini maalesef tahmin ediyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Önce onu söyleyeyim. Daha sonra tabii kazanın kesin nedenini bilmiyoruz. Ancak gemi elli üç yaşında, bin dokuz yüz yetmiş bir inşa bir gemi. Tabii ki eski gemi.
Bu arada bir hatırlatma daha yapayım. iki bin yirmi bir yılında Çanakkale'de karaya oturmuş ve iki günlük bir çalışmayla kurtarılan gemiden bahsediyoruz.
Doğrudur. Bu karaya oturma aslında tabii ki daha sonra yeterli çalışmalar yapılırsa, geminin konstrüksiyon elemanlarındaki zayıflamalar ortadan kaldırılırsa bir olumsuzluk olarak düşünülemez.
Hı hı.
Ancak bu oturma muhtemelen geminin boyuna konstrüksiyon elemanlarını da zayıflatmıştır. Daha sonradan yeterli bir çalışma yapıldı mı? Klaslama çalışmalarına neler yapıldı? Bunları da bilmiyoruz. Yani böyledir anlamında demiyorum ama oturmanın bir zayıflatmaya neden olabileceğini öngörebiliriz.
Hı hı.
Ancak bu kaza neden olduğuya gelirsek tekrar bunu kesin olarak tabii ki tahmin edebiliriz, tahmin yürütebiliriz ama kesin bilgimiz yok. Dolayısıyla bütün söyleyeceklerimiz ancak bir tahmin yürütme olabilir.
Tabii.
Öncelikle bu demin bahsettiğiniz sinyal alındı konusuna bir açıklık getirmek isterim. Bu sinyal ver, alındığı sinyal verildi olarak anlamayınız lütfen.
Tabii lütfen.
Yani burada şunu demek istiyorum. Gemidekiler kendi inisiyatifleriyle bir sinyal verdiler, kendi iradeleriyle verdiler anlamında değil bu. Çünkü sinyali veren cihaz EPIRB cihazı dediğimiz bir cihaz. Bu cihaz gemi battıktan sonra otomatik olarak su üzerine fırlıyor ve oradan uyduya sinyal gönderen bir cihaz. Yani bu gemi battıktan sonra kendisi sinyal göndermiştir. Yani gemidekiler bu sinyali verdiler. Daha sonra bir saat daha.
Yani aletler bu sinyali otomatik olarak sorun olduğunu fark ediyor ve aletler sinyal göndermeye başlıyor. Onu mu anlamalıyız?
E, bu EPIRB dediğimiz cihaz gemi suyun altına, yani cihaz daha doğrusu suyun altına battıktan sonra suyla aktive olup suyun üzerine çıkıp sinyal veren cihaz.
Hı hı. Peki.
Bunun aktive olması için geminin batması gerekir. Batmış olması gerekir.
Peki e, Cahit Bey, şunu da merak ediyorum.
Gemi, gemi, evet.
Şimdi e, boş can salı ne anlama geliyor? Biz şimdi ekranlara getiriyoruz o görüntüleri ama e, bir yandan da seyircilerimiz merak ediyordur. Biz bu görüntüden ne anlamalıyız?
Boş çansalı deniz, gemiden denize fırlatıldığını ancak kazazedelerin üstüne atlamaya fırsat bulamadığını tahmin ediyorum.
Hı hı. Hmm. Anladım. Peki e, şimdi geminin neden suya gömüldüğünü henüz net olarak bilmiyoruz ama şunu merak ediyorum. altmış dokuz metrelik bir gemiden bahsediyoruz. Bu gemi üç metrelik, belki de daha fazla dört diyelim, metrelik dalgalara dayanabilir mi? Yani dalgaların etkisiyle bunun olması olası mıdır?
Ee, bu geminin e, bölgedeki mevcut hava koşullarına dayanması beklenir. Çünkü şu anda bölgede örneğin bir kafkametler kazasında olduğu düzeyde bir ağır hava koşulları yok.
Hı.
Evet, e, kuzey rüzgarları hakim. E, dalga beş altı bofor kuvvetinde dalga şiddeti var. Ancak bu, bu geminin dayanamayacağı ölçüde büyük bir e, hava muhalefeti olarak kabul etmeyiz.
Hı hı.
Bu geminin bu dalgalara dayanması normal koşullarda beklenir. Ancak ağır bir yükü var e, ve mermer tozu yüklü gemi.
Hı.
Ve şunu da bilmiyoruz tabii ki, yine spekülasyon olmasın, tahminimizi söylüyoruz. Bu geminin <clears throat> yükleme sınırı hattı vardır her gemide. Bu geminin hareketinden önce mutlaka suyun üstünde olması gerekir.
Peki. Peki.
Acaba bu geminin yükleme sınırı hattı suyun üstünde miydi? Yani acaba alması gerekenden fazla bir yük aldı mı, almadı mı? Bütün bunlar kazanın oluşumu üzerinde etkili olur ve ağır bir yük olduğu için bu tür yükler dalgalı denizlerde geminin boyuna konstrüksiyon elemanlarını çok zorlar.
Hı hı.
Dolayısıyla geminin borda saçlarında bir burulma, yırtılmaya da neden olmuş olabilir ve su alıp batmış olabilir.
Hı. Peki. Peki, evet, merak ettiğimiz pek çok başlık var. Bunları tabii ki önümüzdeki saatlerde bilgiler geldikçe daha da net konuşacağız belki de.
Evet.
E, geminin böyle bir havada yola çıkması normal mi gibilerinden pek çok akıllarda soru işaretleri var. Ama en azından bu bilgilerle bizi aydınlatmaya çalıştığınız için çok teşekkür ediyoruz e, Cahit Bey. Efendim, Kıyı Emniyet Derneği Başkanı Kaptan Cahit İstikbal konuğumuzdu.
Deniz Emniyeti Derneği. <laughs>
Peki, Deniz, Deniz Emniyeti Derneği, hemen düzeltiyorum. Düzelttiğiniz için çok teşekkür ediyorum. E, sağ olunuz katkılarınız için efendim.
İyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkürler.
Sağ olun.
Evet, söyledik ya, şimdi güne Marmara'daki olayla uyan.